Doğu Anadolu Bölge Koordinatörü Nurettin Doğanay, 2023 seçimleri için gittiği Elazığ'da Bolu'nun selamını iletti. Ankara'nın Kızılcahamam ilçesinde düzenlenen kampın ardından ilk durağı Elazığ olan Bölge Koordinatörü Doğanay, programın 3. gününde 11 ilçe ve 9 beldeyi ziyaret etti. Doğanay, gittiği yerlerde çiçeklerle karşılanırken “Köroğlu diyarından Elazığ'a selam getirdim” dedi.
Bolu'dan geliyorum. Köroğlu'nun diyarından, o Köroğlu mertliğiyle, yiğitliğiyle anılır. Oradan sizlere öncelikle kucak dolusu selam getirdim.
Keban ilçesinde AK Parti ilçe başkanlığını beraberindekilerle ziyaret eden Doğanay önemli açıklamalar yaptı. Doğanay, Bolu ve Elazığ arasında mertlik ve yiğitlik benzerliği olduğuna dikkat çekti.
Köroğlu mertliğiyle ve yiğitliğiyle anılır. Gakkoş denilince tabii bunu en iyi bilen sizlersiniz. Benim o konuda söz söylemek haddime değildir ama karındaş olarak bilinir. Sonradan siz bunu biraz değiştirmişsiniz, Gakko demişsiniz. O da arkadaş, yoldaş ve aynı zamanda mert insan demektir. Onun için o Köroğlu'nun diyarından bu mertlerin diyarı, yiğitlerin diyarı Elazığ'a sizlere selam getirdim demek istememin sebebi de bu. Allah sizlerden razı olsun.
Elazığ'a geliş amacı hakkında da bilgi veren Doğanay, bundan sonra sizlerle beraber yol yürümek için buradayım dedi.
Elazığ İl Koordinatörü olarak, Doğu Anadolu Bölge Koordinatörü olarak, Bolu'da 5,5 yıl 6 yıl il başkanlığı yapmış bir kardeşiniz olarak, il başkanlığı sonrasında da Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla Doğu Anadolu bölgesinde görevlendirilen ve Elazığ sorumlusu olarak göreve başlayan bir kardeşiniz olarak geldim. Biraz önce başkanım şunu söyledi. Dedi ki biz bundan sonrasını yürümeyeceksek bugüne kadar neden yürüdük dedi. Şimdi aslında kısa, öz ama içeriğini açtığınız zaman çok anlamlı, çok geniş olduğunu düşünüyorum. İşte ben de Bolu'dan buraya geldim. Gelme sebebim şu, bundan sonrasını yürümek için geldim zaten. Bundan sonrasını sizlerle birlikte, burada bulunan Kebanlı hemşerilerimizle birlikte, Elazığlı hemşerilerimizle birlikte inşallah yürümek için geldim.